Dostlar selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. on altı kırk birde bu haber arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Büyük miktarda bir maddi duran varlık satışı söz konusu. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, haberimize geçiyorum. Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Anonim Şirketi'nin maddi duran varlık satımı. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ve ertelenmiş bir açıklama değil. Satışa konu maddi var, duran varlığı niteliği arsa niteliğinde taşınmaz. Yeri ve mevkisi yüz ölçümü Gaziantep ili Şehit Kamil ilçesi Mücahitler Mahallesi Topraklık mevkii bin elli ada iki parsel nolu iki bin yedi yüz seksen dört metrekare yüz ölçümlü arsa nitelikli taşınmaz satılmış arkadaşlar. Toplam satış bedeli elli milyon Türk lirası. Evet, gayrimenkulün nakde dönüştürerek likidite yaratmak olumluymuş. Yani bu yönüyle de yatırımcılara olumlu bir iş yaptıklarını belirtiyorlar. Değerleme yapılmış arkadaşlar. Eve Gayrimenkul tarafından elli milyon lira bir değerleme belirlenmiş ve bu elli milyon liradan da satılmış. İş bu açıklama Sermaye Piyasası Kurulu'nun yayınlanmış olduğu özel durumlar rehberinin beş nokta altı nolu maddi duran varlıklarla ilgili işlemler başlığı maddenin ikinci fıkrasına dayanarak yapılmaktadır diyor. elli milyon liralık Gaziantep'teki bir arsası diyelim iki bin yedi yüz seksen dört, iki nokta yedi yüz seksen dört dönüm, yani iki buçuk dönümden yüksek alanı satışını gerçekleştirmiş Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Anonim Şirketi böylece likidite ve karlılık yönüyle kasasına keş para girişi olmuş. Bu hisseye haliyle e, olumlu bir katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açabilirsiniz ve ayrıca beğenileriniz, e, yorumlarınız videoların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.